Merhaba arkadaşlar. Bugün modern Türk Edebiyatı'nın sadece yazan değil, adeta bir tablo çizen, bir türkü söyleyen ismi Mustafa Kutlu'yu derinlemesine konuşacağız. 10. sınıf edebiyat derslerimizde adını sıkça duyduğumuz bu dev çınar bize bizim hikayemizi anlatan en gür seslerinden biridir. Peki Kutlu'yu neden bu kadar çok seviyoruz? Onu diğerlerinden ayıran ne? Bugün onun kaleminden dökülenlere, hayatımıza dokunan o unutulmaz karakterlerine ve eserlerine bir yolculuğa çıkıyoruz. Mustafa Kutlu 1947'de Erzincan'da doğdu. Çocukluğu Anadolu'nun o meşhur bozkırlarında ve tren istasyonlarında geçtiği için eserlerinde hep bir yolculuk havası vardır. O, hikayelerini yazarken Türk geleneğine, özellikle de kıssa kültürüne sırtını dayar. Onun tarzı çok özeldir. Kısa cümleler, canlı tafsirler ve sanki okuyucuyla sohbet ediyormuş gibi bir üslup. Kutlu modern dünyayı reddetmez. Ama modernliğinin bizi robotlaştırmasına, doğadan ve samimiyetten koparmasına karşı hikayelerinde bir barikat kurar. Onun dünyasında her şey insan içindir. Her şey gönül ile başlar. Gelelim onun en bilinen sinemaya da uyarlanan eseri Uzun Hikaye'ye. Bu kitap aslında bir babayla oğlun bitmeyen göçüdür. Ana karakterimiz Bulgar Ali, haksızlığa tahammül edemeyen, daktilosuyla adaleti savunan onurlu bir adamdır. Ali ve karısı Münire sevgileri uğruna kaçarlar ve hayatları bir kasabadan diğerine tren vagonlarında geçer. Ali dürüst olduğu için her gittiği yerde kovulur. Ama asla başını eğmez. Bu hikaye bize şunu anlatır. Dünya dönmeye devam eder. Ama sen dik durduğun sürece yolun hep aydınlıktır. Kitapta daktilo tıkırtılarıyla temsil edilen o mücadeleci ruh aslında Kutlu'nun bizzat kendisidir.
Mustafa Kutlu sadece uzun hikayeden ibaret değildir. Onun külliyatı toplumumuzun değişim haritası gibidir. Örneğin Yokuşa Akan Sular. Sanayileşmenin ve köyden kente göçün getirdiği o büyük yalnızlığı ve yabancılaşmayı anlatır. Yoksulluk içimizde maddi zenginliğin peşinden koşan modern insanın aslında manevi olarak ne kadar fakirleştiğini bir ayna gibi yüzümüze tutar. Ya tahammül ya sefer. İdeallerimizle günlük hayatın gerçekleri arasındaki o zorlu savaşı işler. Dava adamı olmanın ne demek olduğunu sorgulatır. Mavi Kuş. Bir kasabadan çıkan mavi bir otobüsün içindeki yolculuğun hikayesidir. Bu otobüs aslında hayatın kendisidir. Herkesin kendi derdi vardır. Kendi sırrı ve kendi hikayesi vardır. Beyhude Ömrüm. Bir adamın kurak bir tepede bahçe kurma çabasını, yani imkansız bir hayalin peşinden gitmenin güzelliğini anlatır. Bu eserlerin hepsine ortak bir nokta vardır. Modernitenin karşısında saf bir inanç, doğa sevgisi ve kadim ahlak. Burada kendi görüşümü de eklemek isterim. Bence Mustafa Kutlu'yu özel kılan şey bizi yargılamadan anlatmasıdır. Okurken kendimizi hikayenin içinde buluruz. Ama yazar hiçbir zaman yanlış yapıyorsun demez. Sadece bize ayna tutar. Onun eserlerini okuduğumda modern hayatın içinde koştururken neleri unuttuğumuzu fark ediyorum. Sadelik, paylaşmak, sabır ve huzur. O bize bakkalın samimiyetini, komşunun hatırını, bir bardak çayın sıcaklığındaki o büyük huzuru hatırlatır. Onun kahramanları süper güçleri olan insanlar değildir. Onlar biziz. Bizim komşularımızdır, bizim babamızdır. Bu yüzden Mustafa Kutlu'nun eserleri sadece edebiyat dersi için değil, hayat için de okunmalıdır. Podcast'imizi sonlandırırken şunu da unutmayalım. Mustafa Kutlu bize kendi sesimizi geri veren bir yazardır. Eğer dijital dünyanın gürültüsünden sıkıldıysanız elinize bir Kutlu kitabı alın ve sessiz, derin ve samimi dünyaya adım atın. Göreceksiniz, hayatın gerçek tadı tam orada gizli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Edebiyatla ve sevgiyle kalın.